Gündem Transfer kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmazsanız seviniriz. Şimdi videomuza geçelim. Trabzonspor Fenerbahçe'de oynayan oyuncu için resmi teklif yaptı. Alioski Al Ahly'de bir yıllık daha sözleşmesi bulunuyor. Oyuncunun bir sene sonra sözleşmesi bitecek. Biliyorsunuz Trabzonspor Alioski ile zamanında çok fazla ilgilenmişti ama bir türlü bu transfer bitmemişti. O dönemde Al Ahly kulübü oyuncu bonservisiyle birlikte vermek istemiyordu. Oyuncu kiralamak istiyordu. Trabzonspor ise oyuncuyu kadrosuna katmak istiyordu. Yani bonservisini almak istiyordu. O yüzden o transfer yatmıştı ve oyuncu Fenerbahçe'ye gitmişti. Alioski biliyorsunuz ki tam olarak joker bir oyuncu. Fenerbahçe'de sol kanatta ve sol bekte oynadı ama geçtiği kariyerinde sol bek, sağ bek, sol kanat ve yeri geldi on numara bölgesinde forma giydi. Tam bir joker oyuncu. Trabzonspor'un aradığı oyuncu diyebilirim. Trabzonspor oyuncuyu bir milyon euro satın alma opsiyonu ile ve bir nokta iki milyon euro maaş ödeyerek oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Düşük maliyetli bir transfer olacağını düşündüğünden dolayı Trabzonspor Alioski'ye şu an öncelik veriyor. Fenerbahçe'de fazla forma şansı bulamasa da çıktığı maçlarda nasıl bir oyuncu olduğunu bence gösterdi. Tam azimli ve kararlı, hırslı bir futbolcu. Bu sene Fenerbahçe'de hücumsal olarak performansını aslına bakarsanız herkes çok beğeniyor Alioski'nin ama defansif noktasında cidden eksikleri var. Trabzonspor eğer sağlam iki tane daha stoper alırsa Alioski transferi Trabzonspor'a ilaç gibi gelebilir. Çünkü Alioski ön alanda cidden çok iyi işler başarıyor. Yeri geliyor açtı ortalarında ceza sahası içine çok güzel tehlikeler yaşatıyor. Tam karambole orta kesiyor. İsabetli ortalar kesiyor. Oyunun yönünü değiştirmede çok iyi olan bir oyuncu ama defansif olarak cidden eksiklikleri var. Bjelica ile birlikte belki bu eksiklikleri de kapatabilir. Bunu beraber yaşayıp göreceğiz. Trabzonspor Alioski transferini bitirmek için şu anda masada ve oyuncu yüzde seksen beş ihtimalle Alioski Trabzonspor'da diyebiliriz. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda soru işareti kalan yerler varsa yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olarak ve like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir dahaki transfer videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.